Kapatıyoruz ya.
Kapat. Elini kolunu indir, kapat. Ne var?
Ya milli maça mı hazırlanıyorsun ne ya?
Evet. Boks aşkı.
Boş.
Boks aşkı.
Boksun aşık mı olur ya?
Olur tabii.
Nasıl olur?
Sana mı soracağım lan nasıl olur? Elini kolunu indir. Vallahi bak doluyum zaten. Atamadım daha enerjimi. Ne var derdin ne senin? İşin gücün ne ya?
Ya çoluğun çocuğun var ya.
Çoluk çocuğun var. Allah Allah. Kaça gidiyor?
İlkokul ellerinden öper.
Öyle mi?
Dört.
Bunların işte öyle ayak gibi kokuyor biliyor musun? Şimdi çocuk şey yapmasın yani. Dörde mi gidiyor çocuklar? Kabadabaya gezeceksin, çocukla uğraşacaksın değil mi? Kahveye gitmeyeceksin değil mi? Ganyana takılmayacaksın değil mi? İddia bayına takılmayacaksın değil mi? Koşa koşa karnın kollarını atacaksın kendini, çoluğun çocuğun başını seveceksin değil mi şimdi eve gidip? Ha oğlum ben kum torbalarını dövdürüp hem bizden para mı alacaksınız lan?
Bunun zinciri yağlanması ipi Allah Allah boş boş.
Kaç para? Kaç para şey lan bu?
Sana mı?
İçine koyduğunuz kum ne lan bunun? Şey mi sen? Granit mi koyuyorsunuz sanki bunun içine? Boktan deniz kumunu dolduruyorsun sanki.
Yok ya.
Yok ya ne dolduruyorsun? Sanki şey dolu, altın tozu dolduruyor bana.
Bak arkadaşları çağırıp seni burada pesle çağırırlar, attırırım dışarı. Hadi ya, hadi ya.
Sihirli kelimeyi söyledin. Ha? Çağırsana.
Ya çıkacaksın ya.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın.
Çıkmayacağım.
Ya çıkacaksın.
Gelsin daha gelsin, beni dışarı atsın birileri gelsin. Beni dışarı atsın da. Çıkmıyorum lan. Çıkmıyorum işte. Hala o herifin suratı geliyor gözümün üstüne, alamadım ısımı. Alamadım ısımı.
Şevkat Yerimdar yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.